Merhaba arkadaşlar, ben Çorum Özel Hastanesi Eğitim Hemşiresi Emine Biçer. Bugünkü konumuz hasta kimlik tanımlayıcılarının kullanılması. Hasta kimlik tanımlayıcıları neden kullanıyoruz arkadaşlar? Amacımız burada hastaneye başvuran hastalarımızın tanı ve tedavi işlemleri sürecinde hastaneden ayrılışına kadar doğru hastaya doğru işlem yapabilmek için hasta tanımlama bilekliklerini kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer hasta hastanemizde başvurduğu anda, yani polikliniğe başvurmuş ise muhakkak kayıt yapan sekreterya arkadaşlar hastanın resimli kimlik kimliğini alarak kayıt işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Hastamız eğer yatan hasta ise nasıl yapıyoruz bu doğrulama işlemini? Kayıt yaptıktan sonraki kullandığımız barkodlar ile hastanemizde kullandığımız bilekliklere hastanın kimlik bileklik barkodunu yapıştırarak hastaya bütün işlemler sırasında, hastanın bütün işlemleri sırasında kullanmamız gerekiyor arkadaşlar kimlik bilekliklerini. Eğer hastamız eks olmuş ise muhakkak hastada kullanılan kimlik bilekliğini çıkartmadan hastayı morga götürüyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çıkartmayacağız. Eğer yatışı yapılan bütün hastalara beyaz kol bilekliği takıyoruz arkadaşlar. Hastamızın alerjisi var ise kırmızı kol bilekliği takıyoruz. Hastada izolasyon önlemi alınması gereken bir şey var ise de sarı kol bilekliği takıyoruz. Aynı serviste aynı isimli hasta yatıyor ise lacivert kol bilekliği takıyoruz. Hastanın düşme riski var ise yeşil kol bilekliği takıyoruz. Hasta kadın doğum servisine yani kadın doğum servisine yatmış ise, eğer bir kız çocuk dünyaya getirecek ise de açık pembe kol bilekliği takıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey anne ile bebeğin aynı seri numaralı bilekliklerini takmamız arkadaşlar. Buradaki amacımız bebeklerin karışmasını önlemek arkadaşlar. Eğer anne erkek çocuk dünyaya getirecek ise de açık mavi kol bilekliği kullanarak hastaların işlemleri süresince kimlik bilekliklerini kontrol ederek işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Peki hangi durumda kimlik bileklikleri kontrol ediliyor arkadaşlar? Hangi durumlarda kullanıyoruz bu bileklikleri? Hasta poliklinik muayenesine gelmiş ise muhakkak hastanın bir bilgilerini sorguluyoruz arkadaşlar. Her türlü tetkiksel işlem öncesinde ve sonrasında eğer hasta yatıyorsa bu kimlik bilekliklerini kontrol ederek işlemleri yapıyoruz. Röntgen çekiyorsak, laboratuvarla alakalı kan alıyorsak, kan takıyorsak, ilaç uyguluyorsak her türlü cerrahi invazif işlemler öncesinde ve sonrasında muhakkak bu bileklikleri kullanarak yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Kimlik bilekliği olmayan, kimlik bilgisi olmayan hastalara da ne yapıyoruz peki? Mesela acile başvurmuş kimlik bilgisi olmayan bir hasta. Trafik kazası var. Hastanın şuuru kapalı. Kimliği yanında yok, hiçbir yakını yok. O gibi durumda nasıl bir kayıt yapmamız gerekiyor? Hastanın adı yerine isimsiz, soy ismi yerine de protokol numarası vererek hastanın kaydını açıyoruz ve bu protokol numarasından ve kaydından hastaya işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Acile daha fazla bu şekilde hasta başvurmuş ise nasıl kayıtlarının yapılması gerekiyor peki? Daha fazla bu şekilde hasta başvurmuş ise işte isimsiz 1, isimsiz 2 diye adlandırarak hastaların işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Hasta başvurduktan sonra tabii ki kimlik bilgilerine ulaştıysak hastanın kimlik bilgileriyle o isimsiz olarak açtığımız protokol numarasındaki bilgileri değiştirip hastaya ait bilgileri kaydedip daha sonrasında hastanın kimlik bilekliklerini tekrardan değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki kimlik bilekliklerini kullanırken hastanede hangi durumlarda çıkartabiliriz? Bir hastanın bileğini hangi durumlarda takmayabiliriz arkadaşlar? Bunları bilmemiz gerekiyor. Eğer hastamız aşırı el bileğinde aşırı bir ödem var ise hastanın kol bilekliğini takmayabiliriz. Peki neresine takmamız gerekiyor? Nereye takmamız gerekiyor o gibi durumda? Muhakkak hastaya işlem yapacağız. O gibi durumda muhakkak hastanın yatağının başına hastaya ait kol bilekliğini takmamız gerekiyor ve bütün işlemler öncesinde o kol bilekliğini kontrol ederek işlemimizi yapmamız gerekiyor. Ya da hastanın bileğinde yara var ise kullanmayabiliriz. Hastanın bileğine takmayabiliriz. Ya da işte bizim kullandığımız ebatlar hastaya uygun bir ebat değilse o gibi durumda kullanamayabiliriz. O gibi durumda da muhakkak hastanın yatak kenarına takabiliriz arkadaşlar. Klinikten ayrılmadan önce de muhakkak hastanın kol bilekliğini çıkarmamız gerekiyor. Peki hangi durumlarda değiştirmemiz gerekiyor? Bir servisten bir servise nakledilecekse hastanın kimlik bilekliğini değiştirmemiz gerekiyor. Ya da enfekte bir materyal sıçramış ise muhakkak hastanın kol bilekliğinin değiştirilmesi gerekiyor. Ya da hastaya ilk geldiği zaman beyaz kol bilekliği takmışızdır. Hastanemizde bulunduğu süre zarfında hastada alerji tespit etmişizdir. O gibi durumda hastanın kol bilekliğine uygun şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Kırmızı gerekiyorsa kırmızı, düşme riski varsa da yeşil takmamız muhakkak gerekiyor arkadaşlar. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bunları yaparken eğer hasta serviste yatıyor ise, hastanın yanında yakınları var ise kimlik bilekliklerimizi neden taktığımızı onlara açıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğitim vermemiz lazım. Doğru hastaya doğru tedavi yapabilmek için, hastaların karışmasını önlemek için bu bileklikleri kullandığımızı açıklamanız gerekiyor.
Ve bizim hastanemizde kullandığımız talimatlarımız var. Kimlik tanımlama talimatımız var arkadaşlar. Bütün talimatlarımız SKS Pro'da yüklü ve hastanemize gir SKS Pro'yu kullandığınız zaman kimlik tanımlamacı sonu olmadı. Devam edeyim mi?